Gördüğünüz gibi. Ondan sonra e, Tatarca'da esyer mindin olmuştur. Almancayı ich bin olarak geçmiştir.
Almanca.
Hollandanca'da ik bendir. Bakın ilk karşımıza çıkmıştır. Birazdan yazıyı göreceğiz. Yazı Fransa'da Elizilerde ortaya çıkar. Portekiz, İspanya mağaralarında, İtalya'da da karşımıza çıkacaktır. Bunları teker teker göreceğiz. İsterseniz altı numarayı bulabilirsek ona geçelim.
Hemen geçelim. Burada.
Evet. Şimdi efendim, e, birazdan yazının doğuşunu bulacağız. Fakat hemen şunu söyleyeyim. E, dil, e, dilin Batı dillerinde dil doğrudan doğruya Türkçe'de o imek ve olmak fiilinden geçtiği gibi yazıyı da biz Avrupa'ya götürenler, Avrupa'ya öğreten bizleriz. Orta Asya'da doğmuş olan yazı şimdi nasıl doğmuş olduğunu göreceğiz. Etrüsklerle Roma'ya geçmiştir. Ön atalarımız Etrüskler çocuklara şeyini öğretmek için, ön Türkçe öğretmek için yazı tahtasının kenarında bir cümle yazmışlardır.
Hı hı.
Bakın bunlar koskoca bir cümledir.
Biraz büyüteyim onu isterseniz.
Tabii isterseniz büyütün, evet.
Evet.
Bakın o, okursak bunu at, ök, oduç, evdil, ukunkusu, olumun, okuşungu pult, esingil, ezisik, ukusunguç. Bakın burada milattan önce bin senelerindeyiz. Yani bunlar üç bin sene evvel. Hiç olmazsa iki bin yedi yüz sene evvel. Olumun kelimesi var karşımızda. Değil mi? Türkçe kur. Sonra esnek. Altta esnek. Okuşungu pult. Okuma pultu. Pult, bugün pult diyoruz, işaret demektir.
Hı hı.
Okuma işareti. Okusunguç. Okusun için. Bu cümleyi Kazakça, Kazaklar çok güzel anlayabilirler.
Kazaklar.
Kazaklar çok güzel anlayabilirler ve rahat rahat anlayabilirler. Burada yazılan şudur. Ee, Tanrı sayesinde kazanmış olduğumuz zaferleri halkımıza öğretme, öğretecek olan e, nakil işaretleri. Yani alfabe. Alfabenin Türkçesi de okuku pulttur. Okuku okuması, pult işareti. Okuku pult alfabe. Bu şeylerle e, özne halka, evet, halka öğret, öğretme işaretleri diyor.
Halka öğretmek için bir alfabe var. Hı hı.
Tanrı sayesinde kazanmış olduğumuz zaferleri halkımıza öğretmek üzere yaratılmış olan işaretler. Sözü nakletme işaretleri diyor.
Direkt yazı.
Evet. Ee, bakın gördüğünüz gibi bunda şey olarak okursak e, Latin alfabesinin kökeninde gitmiştir. A, B, C, D, E, F, sonra geçiyor. K, L, M, N, O, P, tekrar M burada, değil mi? Gördüğünüz gibi.
Şu T diyebiliriz belki şuna. T.
O, O, T değil, O, Q harfi dolayısıyla.
Hmm.
Ama T Evet, yani buradaki harf miktarı Latince'ye geçince şey etmiştir, daha azalmıştır.
T.
Zaten üzerinde çalışılmıştı. beş altı tane Latince alfabe vardı. Netice itibariyle Latin alfabesini karşımızda görüyoruz. Demek ki yazıyı da bir cümle, birçok ama bütün şeyi gördüğümüz takdirde, e, Etrüskleri okuduğumuz takdirde görüyoruz ki e, e, olduğu gibi Etrüskçedeki şeyler, damgalar e, olduğu gibi şeye geçmiştir.
Bir cümleyle görüyoruz hem.
Latince'nin kökenine geçmiştir. Bunun gibi birkaç tane daha şey vardır. Alfabe vardır. Evet, e, gelelim dedik şimdiye kadar dil geç, e, Ön Türkler tarafından Avrupa'ya öğretildi. Dili öğrettik, geriye kalıyor din. Dinin doğuşu şu şekilde olmuştur. Milattan evvel seksen binde Semerkant'ta Baysun Dağları'nın beş bin metre yüksekliğinde dağlardır. O dağların ikinci iki, iki bin metre yüksekliğinde bir Teşiktaş mağarası vardır. Teşiktaş mağarasının ağzı taşla örtülmüştür. Taşla örtülmesi de çok mühim mesele. Mimarinin başlangıcı odur. Ee, karbon on dört testiyle seksen bin tarihini bulmuşlardır. Mağaranın içine girdiğinde mağaranın içinde e, dokuz yaşında ait bir, dokuz yaşındaki çocuğa ait bir mezar bulmuşlardır. Mezar yapılmış olduğuna göre etnologların iddiasına göre demek ki seksen binlerdeki Orta Asya kişisi Türk değil ama seksen binde Türk olamaz ortada tabii. Çünkü bazıları inanmışlar, efendim seksen binde Türk olur mu diye. Türk değil, Orta Asya kişisi, Orta Asya'da yaşayan kişiler seksen binde insan üstü bir kudrete inanmışlardır. Bu kudrete inandıkları için çocuğa mezar yapmışlar.
Mezar yapmışlar.
seksen binden itibaren tabi bu gelişmiş, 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 nihayet atalarımız tarafından bu kuramsallaştırılmıştır. Demek ki tek tanrı dini, tek tanrı kavramı seksen binlerde ortaya çıkmıştır. Bazı
Yani seksen binlerde Orta Asya'da tek tanrı kavramı var.
tek tanrı kavramı var. İnsanüstü bir, bir kudret var.
Bir, bir yaratıcı güç var. Bir kudret var.
Bugün de zaten kudret diyebiliyoruz. Başka türlü ifade etmenin imkanı, yani maddi kelimelerle Allah kavramını anlatmanın imkanı yok.
Tabir edemiyoruz. Evet. Yok, evet.
Yok değil mi? Ruhani bir şeyde başka kelime bulmak lazımdır.
Hı hı.
O da yok. Maddi dünyada başka kelimemiz yok. Biz ancak muazzam diyoruz, üstün diyoruz, kudret diyoruz falan filan. Ee, üstün bir kudret inancından tek tanrı kavramı doğmuş oluyor. Ee, bu ondan sonra bizlerle on binlerde Mezopotamya iniyor. Mezopotamya'dan yavaş yavaş e, Mezopotamya'daki tek dinler ortaya çıkıyor. Musa dini, İsa dini ve İslamiyet ortaya çıkıyor. Hristiyanlığa gelince Ön Türklerden esenler e, Lut Gölü'nün kenarına iniyorlar.
Ve şeyin Hazreti İsa'nın bütün doktrinini bu Esenler'de görüyorsunuz. Milattan evvel yüz senesinde Ön Türkler, Lut Gölü'nün kenarında yaşayan Ön Türkler bunu olduğu gibi vermişlerdir. Bunu da ben söyleyen biz değil, ben değilim. Ee, bu konuda araştırma yapan François Le Closé isimli bir Fransız. Ee, Fransız üçüncü kanalında bunu izah etmiştir. Esenler Lut Gölü'ne gelmişlerdir ve Esenler doğrudan doğruya Hazreti İsa'nın e, doktrinini yüz sene evvel e, doktrinine sahiptirler. Hazreti İsa oradan itibaren doğmuş bulunmaktadır.
Şimdi benim merak ettiğim iki soru var.
Soru.
Ee, milattan önce seksen binlerde yaşayanların bir adı var mı? Orta Asya insanı diye mi geçiyor?
Orta Asya kişi, hayır şimdi göreceğiz. Şey, e, geliyoruz zaten efendim. Karatav kültürü vardır.
Hı hı.
Karatav kültürü milattan evvel milyon yılda doğmuştur. Oradan yavaş yavaş doğacaktır. Sorduğunuz soru çok güzel. Çok geniş olduğu için oraya başlıklar ver.
Hı hı. Başlıklar halinde gidiyor. Tamam.
Şimdi efendim Batı, bu şeyin Herodot'un dünyasıdır. Bu gördüğünüz gibi e,
Libya, Asya,
şurada Anadolu bakın şudur. Ponto denilen Karadeniz, evet.
Karadeniz.
Akdeniz burası. İç deniz adı altında görüyorsunuz İtalya falan. Fakat Avrupa şeyden sonrası yok. Ee, belki Tuna Nehri olacaktır bu bilmiyorum.
Hı hı.
Yahut da Avrupa'nın içine giren nehirlerden. Avrupa'nın üstü yok. Libya'nın aşağısı şey yok. Ee, Afrika yok. Arap, Arap Yarımadası aşağı yukarı var. Fakat Asya mevcut değil. Değil. Asya, şey, öyle Asya'nın e, Güney Asya yok.
Gerisi yok.
Büyük Orta Asya katiyen yok. Yalnız burada İskitleri bulmuşlardır. İskitlere sahip olmaya çalışırlar. İskitleri Yunanlara bağlamak için uğraşırlar. Halbuki İskitlerin yazıları okunmuştur. Türk olduğu oldukları ortaya çıkmıştır ve Almanların kökeninde bulunur İskitler. İki sene evvel Hamburg'da konferans vermişti. Orada büyük bir şey vardı, sergi vardı İskitler hakkında. Bütün yazılarla ortaya koydum onu.
O zaman Almanların kökeni de Türklere bağlanıyor gibi bir
Bakın, e, sorduğun sual çok iyi. Biz kökenlerden bahsettiğimizde kan, ırk, kafa tasçılık yok. Doğrudan doğruya kültür bahis konusu.
kültür bahis konusu. Evet, tabii ki.
Kültür bahis konusu. Bir zengin,
Zaten en temele inecek olursak tek bir insan var diye düşünmek lazım.
gayet tabii. Yani katiyen e, hep bunu yanlış anlıyorlar.
Hı hı.
Efendim dünyayı Türk yaptık diyorlar. Kardeşim kan ve ırkla, kafa tasçılıkla, antropolojiyle alakamız yok bizim. Sadece kültürden bahsediyoruz.
Evet.
Kültür e, yalnız Türklerle taşınmış değil. O tür kültüre sahip olan kişiler gitmişlerdi, Amerika'ya gitmişlerdi, şuraya buraya gitmişlerdi. Onlarla da, bu kültüre sahip olanlarla da dağılmıştır.
İşte kulaktan kulağa gibi aktarılarak herkes vasıta olmuş sonuçta.
Olarak tabii Türkler de yayılmışlardır.
Hı hı.
Yayılma şekillerini göreceğiz. Fakat biz hiçbir zaman e, Amerika'da ön Türk yazısını bulduğumuzda Amerika'dan ön Türk kanına sahip olduğu iddiasında bulunmuyoruz. Kanla alakamız yok, kafatasçılıkla alakamız yok.
Hı hı.
Hep bu yanlış anlaşılıyor. O münasebetle Bizim e, belirli bir e, siyasi e, akıma ait olduğumuz zannediliyor.
Evet.
Böyle bir şey yoktur. Zaten Ön Türk tarihi hiç kimseye ait değildir. Bütün dünyaya aittir.
Evet.
Ve Ön Türkler dediğimiz zaman bizim siyasetle hiçbir ilgimiz yoktur. Doğrudan doğruya her şeyin üstünde Ön Türk kültürü bahis konusudur.
Hı hı.
Ve Ön Türk kültürü gördüğünüz gibi bütün dünyanın evrensel uygarlığın kültürü oluyor. Önce Türklerin, bütün dünya Türklerinin, ondan sonra bütün dünya tarihinin kökeninde bulunuyor.
Sonra bütün yani.
Ön Türklerin ortaya çıkmasıyla dünya tarihinin değişmesi gerekmektedir. Gördüğünüz gibi üç elemanı Avrupa'ya biz göndermiş bulunuyoruz. Evet, e, bugünkü tarih daha evvel sizle konuşmuş olduğumuz gibi yüksek sosyetedeki şeylerden, e, edebiyatçılar, filozoflar, ressamlar, heykeltıraşlar, yani aydın kişilerin tartışmalarından yavaş yavaş oluşmuştur. Bu arada Yunan tarihinin bulunması, Yunanların bulunması üzerinden Avrupa çılgına dönmüştür. Nihayet kökenimizi bulduk diye. Onun için <laughs> muazzam bir şey Yunan hayranlığı vardır. Halbuki Yunan, Yunan kültürü milattan önce yedi yüzdür.
Hı hı.
iki bin yedi yüz sene evvelden. Daha önceden hiçbir şey yok mu yani yeryüzünde, değil mi? Yani seksen binde dedik şey var, değil mi?
Yani.
Ee, seksen binde insanüstü kudrete inanılıyor.
Mezar var.
Değil mi? seksen binlerde, yedi yüzlerde kaç sene? seksen bin, yetmiş, bilmem yetmiş, yetmiş dokuz bin üç yüz sene <laughs> önce şey, insanüstü kudrete inanmış, değil mi?
yetmiş dokuz bin üç yüz.
Şimdi efendim yukarıda gördüğümüz gibi e, Herodot'un tarihi, Herodot'un göstermiş olduğu harita e, şeyinin, dünya, Batı tarihinin, dünya tarihinin hareket noktası olmuş ve Herodot'u da e, yeryüzündeki ilk büyük tarihçi olarak kabul etmişlerdir.
Evet.
Milattan önce dört yüz seksen dört dört yüz yirmi. Halbuki ilk tarihçiler bize aittirler. Onu göreceğiz zannederse bakın. Ön Türk tarihçilerimiz. Birincisi Bilge Atung Ukuk, ikincisi Öngre Bingavaşı, üçüncüsü Alperi. Bilge, bu e, Herodot'tan seksen sene evvel, Öngre Binbaşı Herodot'tan elli sene evvel mevcuttur. Bir bunların yazmış olduğu tarihle biz bunları ortaya çıkarıyoruz.
Burada da harita var.
Evet. Şimdi efendim, demin şeyi görmüştük, Herodot'u görmüştük değil mi?
Hı hı.
Herodot'ta az şey yoktur. Herodot'ta ancak şeyi vardı. Ee, Karadeniz vardı. Şurada da şeyleri gösteriyorlar. İskitleri gösteriyorlardı.
Hı hı.
İskitlerin esas ismi Uç Esik El'dir. Ee, lider olan e, halk anlamına gelir. Şimdi efendim Orta Asya'da bulunuyoruz. Gördüğünüz tarih milattan diyemeyin yüz altmış milyon sene evveline ait bir haritadır. yüz altmış milyon sene evveline Kretase dönemine, yani jeolojik dönemlerden birine ait olan bir haritadır.
Ee, aslında burası büyük bir iç denizdir. Fakat zamanla iç denizler kurmuşlar. Oradan beş tane iç deniz meydana çıkmıştır. Mesela şuradan.
Şu anda zaten ben haritayı hiç canlandıramıyorum. Neresi burası oldu?
Şimdi efendim bakın. Şu Karadeniz görüyorsunuz.
Evet.
Şu Anadolu. Bu Urmiye Gölü görüyorsunuz.
Hı hı.
Burada ben mani olmayayım görülüyor mu? Şurada efendim görüyorsunuz Hazar Denizi. Hazar Denizi büyük bir denizin içinde bulunuyor. Görüyor musunuz Hazar Denizi?
Evet, evet,
Devam ediyoruz, bakın Aral Gölü burada.
evet,
Değil mi? Yani şu kısmı herhalde anlayabildik değil mi?
evet, evet.
Demek ki Hazar Denizi'nden kalkıp yolumuza yola çıkarsak Karaköl burası şey Azak Denizi.
Hı hı.
Azak Denizi'nden büyük bir iç denize varıyoruz. Uçurultu Çöl. Bu gördüğünüz gibi içinde tektonik olarak, çöküntü olarak Hazar Denizi vardır. Burası sonra kurumuştur. Şurası e, yer seviyesinin aşağısındadır. Büyük bir ovadır. Burası bugün baştan aşağı Rusya'dır biliyorsunuz. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Buradan Çeleken Boğazı'yla Om o bakın Om burada Um. Bunun tersine okursanız Mu olur. Batı bunun tersine okumuş Mu demiştir.
Hı.
Belki de konuşmamızda Mu kıtasından bahsedebiliriz.
Evet.
Bunun kurumasından içeride çöküntü halinde olan Aral Gölü çıkmıştır meydana. Fakat burası kurumuştur. Karakum, e, Akkum, Kızılkum üç tane muazzam çöl meydana gelmiştir. Yolumuza devam ediyoruz. Şurası tam Orta Asya'dadır. Apam Er bakın şeydir. Apam e, Tanrı'ya Apam Er'dir. Tanrı'ya er, eren yer anlamına gelir. Şey, Taklamakan Çölü.
Hı.
Aslında Uçuğu Çöl burası kurumuş, Taklamakan Çölü meydana gelmiştir.
Orası da bir deniz.
Burası da Uçuğu Çöl adı altında. Çöl, göl demektir.
Hı hı.
Çöl aslında şey anlamına geliyor. E, yoğunluğu ifade ediyor. Suyun yoğunluğu çöl. Obul uçu, bu da oradan doğruya Balkaş Gölü'dür. Ondan sonra devam ediyoruz. Şeye geldik. Ee, Büyük Çöl'e geldik. Şeyin ucu, Gobi Çölü'ne.